hem mıntıkamda çalıyorsunuz hem de güzellik yapmıyorsunuz. Bundan sonra Gazi Paşa'ya girmeniz yasak lan. Bir de diyorlar ki Gazi Paşa'da yolunuza bakmayacaksınız, sizi sakat ederiz. Allah Allah. Bak hele lan Burak. Bizim yokluğumuzda herkes bab olmuş amına koyayım. Hayırlı işler. Ya bizden iyi adamın amına koyayım ya Cengiz. Kafalarına göre. Git lan, mahalleye düşünce bize haber et. Bakak bakın kardeşlerimize racun kesmek neymiş? Abi çok işlendiler, kalabalıklaştılar ha. Oğlum sen git kolla, gerisine karışma. Bak bak ne kadar güçlenmiş abiler. Sende de eşek şansı mı var? Ne var amına koyun, <laughs> dakika baş abi. Çağırır aslında bak. Ne oyna Selamün aleyküm. Geçmiş olsun Cengiz. Sağ ol alıyorum. Kurgül bizim kardeşimiz. Beraber takılacağız. bu Takılın kardeş bundan bana ne? Aşk aşağı girmeyin demişsin Ali hayırdır? Kardeş burası bize ait. Onun dışında başka yerde baksınlar yollarına. Hayırdır amına koyayım. Tapusunu mu aldınız? Ağzını bozma bro icap etmez. Neyin icap edip etmeyeceğini biz iyi biliriz kardeş. Siz de bizi iyi bilirsiniz. Sakın ha eğer davranırsanız da araya gidersiniz amına koyayım. Tamam kardeş yeni çıktınız, fersusunuz. Bakın kafanıza göre ama sabahı da bırak biz alan. Sabah akşamı yok canım benim. Kokuyu alan parayı çalar. Hadi Allah'a emanet ol. Köfteyi gördün mü? Nasıl da çalkaladı? <laughs> Tabii çalkalacak oğlum. Bunu yapalım, yapalım, <laughs> seyret, bilir amın akıl bize konuş sahne öleceğim. Seyret bile seyret. Sahne bizim. <laughs>